Ban yedim abi.
Tertemiz.
Ban attılar bana. Hop. Ban. Banlandık şu an abi.
Karşılaşma bulundu. Let's roll.
Kendinize gelin abi. Oyun oynuyoruz biz burada. Oyun yayıncısıyız.
Terbiyesiz herif.
Bakın abi şimdi size duvarın kenarından nasıl vuracağınızı öğreteceğim. 2012'den beri bu taktiği benden başka bilen yok. Bak yanaşıyorsun, silahı uzatıyorsun şöyle.
Ay.
Şöyle uzatıyorsun. Sonra bu kadar.
Rotating to
Başka yere bakmıyorum abi bundan sonra ya. Vallahi biri giriyor çıkıyor odaya, bir şeyler oluyor.
Bu ne lan böyle? Kürsü ölecek sana. Bakalım.
Nasıl?
54 ya.
Kaç vurmuşsun? Öyle mi oldu?
Harika uçtu ya.
11 HP. Oha.
4 el bombası attılar buraya.
Dün yayında abi güzel olur dediler.
Bir tane kaldı.
Ben de dedim why not abi. Hemen Game Pass'i aldım ve Alien Isolation indirdim.
Bu adam ne abi ya?
Çağatay müziği alayım. <laughs> Yok. Ha.
Adam aşağı atlamış abi.
Ne?
Çağatay.
Görmedim ki ben hiç.
32 vurdum kanka.
Bu ne lan? Bu adam bizden değil ha.
<laughs> Bir canı kalmış. Bir canı kalmış herifin.
Burak abi headshot'ın yok mu be abi?
Ağzıma sıcak oluyor. Bu ne abi? Kapanmıyor ki altı.
Ali sen koş kaç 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 gelemez sana.
Şunun var ya ben.
Mid, mid, mid.
Hayatta yetişemez.
Orange.
Kaç kanka?
Tamam tamam tertemiz.
Kanka düzgünce yürü. 56.
Vur vur onu da vurursun ya.
Nice, good job.
Ne yapayım gerizekalı
Twitch TV yönetimiyle gerginiz, her an şey olabilir. Abi Twitch'le ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Snickers'la da problem yok.
ya? Sonra temiz. Anladım.
Bu arada abi yani.
Yemin ederim burada bir şeylik var ya.
Sen de sen.
Abi ödüm koptu oğlum ya.